İlk düdük geldi, maç başladı. Keyifli seyirler diliyorum. Mihalak ortaladı. Biraz ki vurdu kafayı. Peşiç. Abdülkerim hemen arkasında. Şimdi Çekiçi. Sol kanada Zümer Bytyqi. Bytyqi yaptı ortayı Ahmet Aslan'a doğru. Onu aşağı top gol! Zümer Bytyqi gollerine devam ediyor. İttifak Holding Konyaspor bir sıfır öne geçiyor. yirmi üçüncü dakika. Zümer Bytyqi. Konyaspor bir, Fatih Karagümrük sıfır. Sağ kanada pas. Şimdi Mihalak hareketli. Konrad Mihalak. Mihalak ceza sahasına gönderdi. Dokunamadı Bytyqi. Peşiç tekrar Ahmet Musa. Baktı kaleye. Ahmet Musa sokuldu. Ahmet Musa vurdu. Şehiç. İki hamlede alıyor Şehiç. Hacı Ahmetoviç. Tekrar Skubic'e pas. Orta şansı. Skubic yaptı ortayı. Kafa vuruşu ön direkte. Dışarı gidiyor Soner. Çekiçi ve Ahmet Aslan içeride. Soner'den de müthiş bir ceza sahası koşusu geldi. En arkaya Soner'e doğru. Soner dışarı gidiyor. Soner Dikmen. Ceza sahasında Karagümrük takımı orta geldi. Dışarı gidiyor Lukasen. Çekiçi ceza sahasında açı arıyor. Çekiçi bıraktı dışarıya doğru. Soner direkten döndü. Soner Dikmen direkten döndü. Atak devam ediyor. Skubic son çizgi. Skubic çevirdi. Vuruş geldi dışarıya. Mutlak pozisyonlar arka arkaya. Bu kez de Mihalak. Borini bıraktı. Emre Mor iki kişi arasından çıktı. Emre Mor vurmadı, pasını aktardı. Peşiç ceza sahası. Peşiç vurdu, direkten döndü. İkinci hamle Emre Mor savunma. Şimdi Ahmet Musa bıraktı Emre Mor'a doğru. Savunmaya koyuyor bir kez daha. Peşiç'in vuruşu direkten döndü. Sonrasında Emre savunmada Skubic. Karşı atak şansı şimdi Konyaspor için sağ kanattan gelişiyor. Mihalak süratli. Mihalak attı gidiyor. Mihalak ceza sahası içinde. Mihalak yerde, hakeme döndü gözler. Düştü kalktı Mihalak çalım. Pas Ahmet Aslan, terste boşluk var. Ahmet Aslan çekti önüne. Ahmet Aslan dışarıya. İki kalede pozisyonlar. Aynı dakikada top bir o kalede bir bu kalede ama tabela değişmedi. İşaret verildi. Caner yaptı ortayı en arkaya. Bomboş pozisyon Lukasen. Dışarı gidiyor.
Uzun gönderdi. Caner karşılıyor. Karamoh şimdi. Yan Karamoh içeri gönderdi. Samet. Samet'in vuruşu, top ağlarda gol! Samet Onur oyuna girdi, golünü attı. Beraberliği buluyor Vavacars Fatih Karagümrük. seksen birinci dakika Samet Onur oyuna girdi, golünü attı. Karamoh. Şimdi Samet. Samet Onur sol kanada. Caner kontrol. Caner yaptı ortayı. Gol şansı iki bir. iki bir, iki bir. Karamoh. Geri dönüyor Fatih Karagümrük. Yan Karamoh. Müthiş bir sevinç var Vavacars Fatih Karagümrük kulübesinde. Gerginlik Konyaspor tribünlerinde. Arda kardeşler ekranda. İlhan Palut da sarı kart gördü. Konyaspor kaleci antrenörü Bekir Arpacı kırmızı kart gören isim. Hamilton yaptı ortayı içeriye. Çikaleşi'yi açtı. Abdülkerim onu da açtı. Zümer Bytyqi o da doldurdu. Abdülkerim'i geçen top. Kimse dokunamadı. Hiç kimse yok orada. Maç bitti. Maç bitti. Vavacars Fatih Karagümrük kazandı.